Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir. Şöyle bir dışarı çıkayım. Ali. Ay bu şey iyi yanıyor. Ne yapıyorum?
Buraya beton at.
Kulpunu alınca Hızır yerişiyor derler, biliyor musun?
Aynen aynen.
Arkadaşlar az da olsa şuraya yetecek şekilde şöyle burayı çatıya atarken betoncu aradı Ali'yi. Ali abi dedi. Az dedi şeyin dibinde bu kalıyor. Neyin dibinde Ali? Bir şeyin dibinde kalıyor ya.
Pompanın dibinde kal.
Pompanın dibinde kalıyor. Bazen yere atıyorlar bu, bunu böyle arkadaşlar. Hemen getireyim mi dedi, getir dedik. Ali de şurayı Allah'tan bize de lazımdı. İyi oldu. Şu köşe biz zaten oraya yeter Ali o.
Yeter yeter.
Altına ecik şey, el arabasını ben getireyim hemen.
Tabii içine. Hı?
El arabasını getireyim mi?
Olur.
Hemen el arabasını alayım geleyim arkadaşlar şuraya Ali. Orası zaten biraz şey yapıyordu. Acele etme Ali.
Tamam, acele etmeyin Hatice.
Hadi. Kurağımızı bulamadın değil mi?
Buraya komşudan alıyordum hemen emanet.
Bizim kurağı kim aldı ki hocam?
Bilmiyorum. Boş ver şimdi kuraya kim aldığını diye. Sağ olasın. Arkadaşlar mineralimize başladık. Sabah sıvasını yaptık. Bugün biraz hava serinken dedim şöyle.
İyi Sivas. Kafana gel kaylan güneş gelmiş. Keşke orayı da yarın yapaydın, kendini yormasaydın. Ali.
Öyle de bura nasıl olsa bitecek.
Güneş tepene gelmiş.
Gelsin ne yapayım.
Onun için arkadaşlar baya baya bir sıcak he.
Bire kadar yapacağım. Bugün bitireyim bu duvarı ya.
İyi Rabbim belki büyük. Ecik arada esiyor ya. Ali. Sıcakta gene de arada bir esiyor Ali. Ama güzel oluyor. Bir tarafımız mı kaldı şimdi?
Hı?
Bir taraf mı kaldı?
Evet, öbür taraf kaldı işte.
Şu şeyi en sonunda mı takacaksın Ali bitince?
Neyi?
Şu boruları.
Aynen buraları sonra vidalayacağım.
Fidalanacak. Şey neydi onun adı? Gene o eşeğin üstünde bir yerde fidalayıverirsin olmasa. Olur mu canım? Karnın acıkmadı, susamadı. Hatice sana bir su verdi, bir de salatalık verdi.
Acıktın mı sen?
Ondan seni kandırıverdi. Ara ara acıkayım gayrı.
İyi. Sen de yavaş yavaş ağır ağır şurayı bitirmeye uğraş.
Sen öyle et, tamam mı? Ben seni sıcak çökmeden sabrederim. Ecik daha dayanırım aç merak etme.
İyi o zaman.
Acıkınca ne yapıyor Hatice biliyor musun?
İki tane.
Eline bir salatalık alıyor. Kuyur kuyur yiyor. Aynı farelerin şey yediği gibi yiyeyim vallahi. Hadi kolay gele canım.
Arkadaşlar Ali yaralamış. Güzel korkuyor. Vallahi iyi oluyor Ali. Aynı şey yapmış gibi oldu bir tarafı. Badana yapan ya.
Evet.
Badana gibi güzel oldu ya. Eline sağlık. Arkadaşlar o sıcak mı sıcak demedi. İnan ki çıktı sıcakta. Cayır cayır da dışarı yanıyor ha. Dedim ki ecik bekle Ali dedim. Ha telini siliyor. Oh oh. Gözüne gelen telleri siliyorsun değil mi?
Evet.
Ya. İyi sıcak çarpıyor öyle olsa da Ali. Baya baya bir sıcak var arkadaşlar. Ben Ali'ye dedim çıkmayacağım sıcak dedim. Gene dayanamadım. Eline koluna sağlık. Sana kolay gel o zaman.
Sağ olasın.
Hadi. Arkadaşlar. Hay maşallah maşallah. Ali güzel oldu. Eline sağlık. Şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar.
Güzel oldu mu? Beğendin mi?
Bir şura kaldı şöyle. Ha, şu taraf kaldı da kendimi koruyorum ben burada.
Kendini mi
He. Arkadaşlar şu yanına kaldı bir duvarımız var. Orada malzemeler var. Onu nereye koyacağız bilmiyorum Ali.
Ne?
Onu nereye koyacağız şimdi kağıt bilmiyorum. İkeme gidiyor. Oradan oraya oradan oraya yorulduk değil mi Ali gari?
Hem de öyle bir yoruldum ki artık bitsin de şura.
Taklatıyorsun ha ya.
Sıcak da sıcak da arkadaşlar.
Bak sıcak arkadaşlar.
Sıcak hiç çekilmiyor.
Sabah bir şeyi çekerken altının neydi onun adı? Bilesiyle getiremedim. Biraz monta. Çünkü sıcakta baya baya bir bayıldık.
Aleyküm aleyküm.
Ali'ye dur diyorum. Dur dur dur. Yoruldum diyeyim. Çekmeyeyim de kim yapacak diye arkadaşlar. İki dakika otur diyorum. Ondan sonra da bana diyor Hatice diyor kalk. Ne yatıyık diyor. Kim yapacak bu işi diyor. Köylü mü yapacak diyor. Bir kadem evveli sıcaklar arkadaşlar kırk dereceye çıkacakmış. En zor yanımız ne kaldı Ali biliyor musun?
İşte.
Bir şuraya bir garajımız var, bir de arabayı üstüne.
Ya garaj maraj deme artık. Dinleneceğim.
Yok yok şu dokuntuları ne, nereye koyacağım Ali ben?
Döküntüleri hiçbir bitmez. O, onu yaparsın o çıkar. Onu yaparsın o çıkar.
Senin o kadar malzemen var, mecbur yapacağım Ali, hiç kurtuluş yok öyle, yok yapmam diye.
Boş ver malzemeleri satayım gitsin, kalan inşaat yapmayalım olur.
Sen yapmayacaksın ha, sen yapmayacaksın. Sen var ya oturduğun yerde hiçbir tane oturma, ben sana şunu diyeyim.
Niye?
Vallahi ben sana beni oturtturma değil.
Ben oturtmuyorum.
Ben, bana mahna verme Ali, hiç bana mahna verme bir sefer.
Niye?
Ben sana demedim ki ne sattı yapak diye.
İnşaatta yapak mı?
He kendin bana hiç bu sefer bana mahna verme. Ben bu sefer tam tersine benim hiç gözüm kesmiyor taşınmayı dedim döktüm. Arkadaşlar inan hamuru yoğururlar da şöyle torbaya kollaya. Yemin ederim aynı ben ilahına komşula gibi olmuşum. Hamur yoğrulmuş gibi. Şöyle kımıldayacak dermanım kalmadı gayrı yeter.
Bir bahçeye bir buraya koş. Bir bazen arkadaşlar böyle şunu ver bunu ver. Ben de yoruldum artık öyle gayrı. Ali'ye diyeyim gayrı diyorum o tuttuğu yerde gari. Otur. Bu bizi yaşlandırsın diyeyim ama kendini arkadaşlar boş durmayı sevmiyor. Beni de durdurmuyor ha. Bu Ali ne yapsa yeridir değil mi canım?
Öyle mi?
Vallahi billahi. Bazen yanlış ama ben diyeyim ki hadi Ali üstelik deli de yapsa yeridir diyeyim arkadaşlar.
Bak yine, bak yine, bak yine.
He. Hadi iyi az koydun hadi. Ondan sonra da iyi aynı şeyini de şey vurmuş gibi oldu, iyi oldu. Dışının şeyini diyorum, boyasını gibi oldu. Boyaya gerek var mı? Şu an yok.
Ee?
Boyaya da gerek yok sanki.
Havalar serinlesin biraz, öyle mi yapalım?
Bilmiyorum. Şey gölgede bir şey olmaz. Gölge gibi ya.
Ee?
Vurulur gölgede vurur çıkarsın bir yanına şu yanına gölge oluyor ya. Şurada şimdi akşamüstü gölge geldi arkadaşlar ön tarafa da. Gölgeler de yapacağın Ali. Sıcak da değil. Demin ben oturduğum gölgede diyeyim ki Ali'ye gölgede telledim Ali sen tellemedin mi diyeyim. Rabbim Allah bana yardım ediyor diye tellesen de öleceğim diye. Şakbayı da alıyor arkadaşlar şakbayla terini sili sili veriyor. Akşam götürdüm makineye attım yıkadım arkadaşlar elbiseleri. Yıkamayınca olmuyor iki günde bir. Çünkü hava sıcak telli telli olmuyor. Hadi kolay gele sana.
Hadi sağ ol. Arkadaşlar eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı.
Salatalık koydum üç dört tane komşuya. Şunu da turşuya koy dedim. Komşunun çocukları gelmiş verek de yesinler bari. <laughs> Ellerine vereyim. Ecik de şunun altına koydum arkadaşlar. Dediğim gibi halal hoş olsun. Şunu da şeye koyacağım. Dolabıma daha fazla şey yapamadım Ali. Bunu şunu şeye koy dedim ya.
Hı.
Barbunya diyeyim. Böyle ondan topladım. Komşu isteyince hem kendime hem şeye dedim. Bir şey vereyim de pişirsin bari. Şu da topladım da öbür komşu gelmedi herhalde.
Diğer komşuya ver.
He? O, onu mu?
Diğer komşu.
Tamam.
He.
Tamam. Onu, tamam, onu, onu da vereyim.
Tamam.
Şu çocuklara vereceğim. Ellerine gideyim ben, tamam mı?
O eskiden komşuymuş bizimle.
Nerede?
Saygınlardan.
Biz diye görmedik. Hangi bir şeyde oturuyormuş.
C'deymiş. İlk okulun bölümündeki.
He, okulun yanında. Belki de çocuğu ne biliyor mu seni?
Bilmiyorum. Belki bilir, belki bilmez.
Hmm. Olabilir belki. Tamam.
Hadi.